An elegant weapon for a more civilized age.
Merhaba arkadaşlar, XGamerzist'in başka bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Survival e, serimi, Minecraft Survival serimin üçüncü bölümünü çekiyorum. Ee, ama şöyle bir değişiklik yaptık. Artık e, küçük bir server açtık kendimize. Başka bir server bu. Ee, bu serverda e, kardeşim Süyan'la ve bir başka arkadaşımız Serkan'la beraber e, Survival oynayacağız. Üçümüz birlikte hem daha zevkli olur diye dedik. Şimdi yanımızda Serkan yok ama öbür bölümde e, yanımızda olacak. Şimdi yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Merhaba. Evet, evet şimdi hadi başlayalım. E, sen ne yapacaksın şimdi, ev mi yapacaksın?
Evet, ben direkt evime başlayayım hem hava kararmadan önce.
Hmm, canavarlar açıktı değil mi?
Açık açık.
Karardı zaten de hava. Ben şu...
Olsun olsun, hemen topraktan ben bir ev yapayım.
Aynen ben de öyle yapacağım. Yalnız bu var ya, videoda çok kötü görünebilir. Çünkü ben şöyle mi yapayım? Parlaklığı full gerçekten istiyorum. Çünkü her yer karanlık ya. O aslında kötü oldu ya.
Koyun da yok. Koyun olsa hemen yatak yapar uyurduk da.
Evet. Olmazsa videoyu durdurabilirim. Aslında öyle mi yapsam? Sabah olunca tekrar başlatsam. Öyle yapalım arkadaşlar çünkü çok iğrenç çıkacak. Ee, o zamana kadar ee, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Ee, şimdi ben şöyle kendime bir topraktan bozma bir ev yaptım. Ee, evet, evet. Yürü git Creeper. Allah belanı versin.
Benim yanımda da Enderman var. Yani gene şanslısın, gene şanslısın.
Aa, ok buldum, kemik buldum. Ok benim, kemik benim. Lan şey, bu Creeper'lar var ya, çok şerefsiz. İyi, nefret ettim.
Yani arkamda Enderman var. Aha, bal kabağım da var. Ne şanslıyım değil mi? Tamam, taktım bal kabağını.
Lan kafana tak, görünmez. Evet, şu şeyleri de alabilirsem ben. Şu toprakları niye alamıyorum ya? Neyse. Azıcık bir kasma oldu. Da o kadar olur artık ya, normal. Şimdi şerefsiz Creeper'lar yerleri bozdu. Ama şimdi ben evden önce, şuraya hatta düzlemeden önce, sen neredeydin? Karşıda mıydın?
Uh-oh, Creeper gördü beni, geliyor yanıma.
Aşağıda. Enderman bana dalacak var ya, benim kafamda kabak da yok ki. Kabak al.
Ve patladı Creeper. Kapatlamamış, Enderman de geliyor.
Lan bana bir şey de alıyor.
Geliyor, geliyor. Kaç. Arkamda ayak sesleri var.
Heh.
Aha domuz. Aha domuz, domuz. Oley.
Tamam. Taktım ben kafama.
Taktım, ben de taktım ama yemek.
Ha, Enderman karşımda. Dalıyorum. Mal dalamıyor bana. Ha, dalıyor.
E, abi kafanda bal kabağı olması bir şeyine yaramaz ki sen daldıktan sonra.
Öyle mi diyor?
Evet.
Öldürecek bu kuş beni.
Kaç.
Kaçıyorum. Senin, senin yanına doğru gelmeye çalışıyorum. Ey ey.
Benim peşimden ayrılmışlar.
Bende var mı? Bak bakayım. Seni görüyorum.
Neredesin?
Bak bak.
Önünde Enderman var. Önünde, önünde. Arkanda yok. Bekle, dur, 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 dur.
Burada hiç ağaç yok mu ya?
Aa, o önüme Enderman geldi. Neyse ki gözüne bakmadım.
Evet, yüzüne bakmayınca dalmıyor Enderman'ler bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Ee, şurada ağaç buldum. Ben biraz ağaç keseceğim. Şu kafamdan çıkarayım da videoda zaten iğrenç görünecek. Çıkar. Evet. Bu arada açlıktan gebereceğiz. Az kaldı. Şu domuzdan başka bir halt da yok.
Ha, benim üç, üç şeydi, domuz kestim yedim mecburen.
Ben domuza dala... Heh, şimdi aldım. Kastı da oyun. Nerede lan o domuz?
O iki tane et çıktı ama şimdi yememem lazım ne kadar aç olsam da.
Ben hepsini yiyorum. Üç tane çıktı.
Aha kil buldum.
Kil mi?
Kil kil.
Hmm. Killer ne yapılıyordu ya?
Tuğla.
Şimdi ben şuradan ağaçtan biraz odun toplayayım.
Ladin mi buldum? Ladin galiba.
Bana da az getirsene ya. Eğer fazla varsa bana da az getir. Çünkü ölmek üzereyim. Oh.
Kim dalıyor sana?
Biri dalmıyor da çok acıktı benimki.
Ye ye bir şeyler. Ay, ne yaptım ya?
Yerim de bunları pişirmekten yanayım ama ben.
Ye hemen, öl ölmekten iyidir.
Yani de.
Evet, şu an beş tane var. altı yedi. Şu altıma bir şey koyayım. Bu arada elma buldum.
Ya canım yarıda kaldı ya. Neyse ki burayı creeper patlatmış. Ben de oradaki topraklara sulandım.
dokuz. Şimdi şu elmayı yiyeyim.
Ya hiç mi şey olmaz, ağaç olmaz ya bir map'te.
Heh, yedi. Oyun kasıyor bazen. Bayağı ben burada şey buldum.
Fidan var mı? Fidan varsa alsana fidanlardan.
Aldım, aldım bir tane fidan var. Hmm, canım dolmaya başladı tekrardan.
Benim can da dolmuyor şu anda.
Yemek ye, fulle canım doluyor.
Ya fullleyemedim ki, yemeğim bitti.
Bende de şu an hiç yok da. Elma çıktı ağaçtan. Fullledim. on bir tane de odun buldum. E, topraklar kalsın. iki tane fidanım. üç tane okum. Bir tane e, şey kemik. otuz dört tane toprak. bir, iki, e, üçüncü kabağımı da alıyorum. Burada var ya acayip kabak var. Bir de top.
Bal kabağı.
Hmm. Aslında burayı düzenlemiş.
Ben de burada kum madeni buldum. Kum, kum alıyorum. Şey yapacağım. Cam yapacağım bunlardan.
İyi. Ben yedi tane pumpkin'im oldu.
Ben de şu anda dört tane kil, e, tohum var yedi tane. on iki tane şey, e, şeker kamışı
Hı.
var. Domuz buldum.
Domuzla ben de dalıyorum da. Domuz. Nerede bu domuz? Ha. Gebertemedim.
İki tane düştü, ben de öldürdüm.
Ha.
Üç tane düşmüş.
üç tane var mı? üç tane düştü. Artık bu yeni şeyde domuzlardan üç tane düşüyor galiba.
Yok, bir tane bile düştüğünü gördüm ben.
Hmm. Şimdi senin ben, Nereye geldim? Buraya nasıl geldim? Sanırım biz şuradaydık.
Bir tane düştü. Bir tane düştü. O evleri kaybedeceğim.
Uzaklaşma. Ben zaten uzaktayım ya. Sen de uzaklaşma.
Neyse evin yerini biliyorum da. O kömür buldum.
Heh, gördüm ben.
Burada güzel kömür var.
Senin evi gördüm.
Ben de gördüm benim evimi.
Burada bir de mağara var var ya.
Olabilir Dungeon falan.
Hmm, güzel bir kendinden oluşmuş mağara var. İşimize yarar aslında.
Aslında güzel bir köy bulsak orada iyi bir şey e, ticaret yapabiliriz.
Evin içinde misin? Neredesin?
Yok, evi arıyorum şu anda. Biliyorum yerini de. Neyse hadi gideyim. Oyundan niye çıktın?
Yani İnternette bir sıkıntı oldu ama. Hı, geliyorum tekrar. Evet geldim. Çek. Hadi. Evet.
Şey versene. E, fidan versene bana bir tane.
Kafam bir dakika, kafam bir yere girdi büyük ihtimal. Beni kurtarsana.
Kafan gitmedi. Önümdesin ve kemik sallıyorsun.
Öyle mi? Niye kastı bu oyun ya? Arkadaş. Allah Allah. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Halledince tekrar başlayayım. Merhaba arkadaşlar. Tekrar hallettim sorunu. on dakika olmuş burada videomuz. Evet devam edelim. Kaç tane vereyim?
Üç tane ver yeter.
üç tane. Al.
Tamam yeter. Hadi sen işine ben işime.
Hadi ben de eve gidiyorum. Şimdi şundan tahta yapalım. Etrafı düzleyelim diyecektim de o evi ben yıkmayayım. Bence sen de yıkma. Zaten yine
Yok, yıkmayacağım.
sesin kötü geldi bir daha de.
Yıkmayacağım yok.
Ee, neyse şimdi biz bu evi ben yıkmayacağım çünkü salak canavarlar gelecek. Gece oluyor. Yine ee, şey de yapalım. Crafting table da yapalım. Bari bir tahta kılıç yapalım da. Ee, crafting table'ı da şuraya koyalım. Evet şimdi şöyle bir dört tane bundan yaptık. Şöyle bir küreğimiz oldu.
Abi kemik versene bana bir tane. Ke- bir iki tane kemik versene.
Vereceğim bir dakika. Bende bir tane var.
Tamam onu ver bana işte. O lazım bana.
Geliyorum. Yine karanlık olmuş. Videoda buralar çok çok iğrenç çıkacak. Sana vereyim şunu, ondan sonra şu geceyi de atlasınca tekrar şey yapalım. Tamam mı? O zaman başlayalım videoya gene.
Tamam hadi. Getir.
Eskiden daha geç sanki gece oluyordu. Şimdi daha bir çabuk oluyor Al.
Tamam hadi görüşürüz.
Videoyu ben bir durduruyorum arkadaşlar. Sabahleyin tekrar devam ederiz. Merhaba arkadaşlar tekrardan. İki tane zombi peşimde. Yanıyorlar gerçi ama iyi aldık. Evet, sabah oldu. Zombiler biraz şey yaptım. Genelde evde geçirdim. Şimdi kılıcımız var. Küreğimiz var. Ee,
Küreği ne amaçla yaptın?
şimdi etrafı düzleyeceğim ya.
Ha, elinle de düzledin ama.
Ondan. Elde daha elde de olur da elde uzun sürer. Şöyle gidiyoruz. Senin ağaç büyümedi mi?
Hayır.
Bir tane yetmez ona ya. Bizim şey bulmamız lazım. Neydi? Okçu bulmamız lazım. Ama onsuz da büyüyor yani ağaçlar. Bizim serverda bir arkadaş vardı ya. Zikon.
Biliyorum biliyorum.
O da izliyorsa o videoyu, e, Emirhan. O çocuğun diktiği şeylerin hepsi büyümüş. Hiçbir şey kullanmadı da. Ama tabii kaç zaman yani adam S V'yi unuttu.
Ama ne kadar zaman geçti.
Ah, şeyim kırıldı, kürek. Evet, hadi be, hadi biraz geçiver şunu. Ben bir kürek yapayım ya. Daha. Evet, Suyan gitti. Şu eti yiyelim. Gittik ya. Suyan.
Evet.
Server kapalı.
Açık. Ben serverdayım.
Bana kapalı görünüyor hala. Ben şu sıkıntıyı da halledeyim. Öyle başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, ben ne yapacaktım? Şu önce etimi yiyeyim. Yemedim. Yiyecek şimdi birazdan. Ay gene atacak server. Off off off. Şimdi birazdan gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ben yine bunu halledip. Evet arkadaşlar, sorunu hallettim sayılır. Ee, şuradan hemen evimize doğru koşalım. Evet. Niye ben bu çalışma masasında sanıyorum? Hadi ya. Of. Kasıyor ki kasıyor. Heh. Çubuk. Kürek. Bir de kazma yapalım. Hatta balta yapalım önce. Bir de işimize yarar. Kazma da yaptık. Şimdi biz küreği alalım yani. Evet, şuradan düzlüyorum. Hemen devam edelim. Videoda şu an on sekiz dakikada falan galiba. yirmi dakikalık olacak büyük ihtimalle. Zaten yine akşam oluyor. Akşam olunca bitiririm artık videoyu. Evet. Şunu şöyle kıralım. Survival'da en kötü şey şu yeri düzlemek. Ya aslında oralar düzdü aslında ama ne bileyim, orada küçük şimdi oraya evimi yapsam kötü duracaktı. Sen ne yaptın Suya?
Ben çok şey yaptım. Bayağı bir şey yaptım diyebiliriz. Şimdi bir tane ağaç kestim. Bayağı bir o
Evet, Skype.
yirmi bir tane.
Güzel kasıyorsun Skype.
dört tane kilim var, beş tane, beş tane şeker kum, tahta kılıç, çiçek falan var yani.
Hı, iyi. Sen çok şey yapma ki Skype kasıyor sesle. Neyse arkadaşlar.
Oyundan çıktım.
Evet, server beni attı zaten. Hepinize arkadaşlar ilk bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir bölümde tekrar beraber olacağız.